Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kırık mealimize bakalım. Estaizu billah. İnneme emruhu, onun işi, iza erade, istediğinde, şeyen, bir şeyi istediğinde nedir? En yekule demesidir. Neyi demesi? Lehu, ona. Neyi demesi? Kün, ol. Evet, o bir şeyi istediğinde e, onun buyruğu ol demekten ibarettir. Fe yekûnü. O da oluverir. Bir şeyi istediğinde onun emri, onun buyruğu ol demekten ibarettir. Hemen oluverir. Evet, baktığımız zaman innema nedir? Hasır edatıdır. Hasır ne demektir? Tahsis anlamına geliyor. Yani bir şeyin, bir hükmün muayyen bir şeye mahsus olması demektir. Onun emri, onun buyruğu sadece o işe ol demesinden ibarettir şeklinde bir tahsis anlamı, hasır anlamı var arkadaşlar. İnnema nedir? Hasır edatıdır. Esasında daha derinlemesine baktığımız zaman inne neydi? İsmini nasb, haberini raf eden bir harfti. Fakat devamına ma bitiştiği zaman buna ma'i kafe diyoruz. Yani men eden ma anlamında. Neyi men ediyor? İnnenin amelini men ediyor. Yani amelini engelliyor. Yani artık inne ismini nasb, haberini raf edemiyor. E, müpteda ve haber üzerine dahil oluyor ama e, ne oluyor? Onları e, onları lafzi olarak etkileyemiyor. İnnema ne oluyor? Hasır edatı. Ancak sadece anlamında hasır edatı olarak kullanılıyor. Evet, innema hasır edatımız. Emruhu müpteda. En yegule cümlesi haberdir. Onun emri, onun buyruğu nedir? En yegule demesidir. Dolayısıyla en yegule cümlesi nedir? Haberdir. Evet, iza e, zaman zarfı, zaman zarfı e, ve şart manasına geliyor. E, zaman anlamını içeren e, bir e, şart edatı, şart ismi ve muzaf, zarf olduğuna göre yani bir isim, dolayısıyla muzaf olabiliyor. İza muzaf, erade cümlesi muzafün ileyhtir. Erade fiildir. Tahtında huve fail, şeyen mef'ulü bihtir. Evet, şimdi iza şart manasını içeren e, zarftır dedik. Dolayısıyla bir cevap cümlesi lazım. Buranın cevap cümlesi nedir? Mahzüftür. Makabli e, cevap cümlesine delalet ettiği için cevap cümlesi hasfedilmiştir. Yani fe emruhu gavluhu lehu kün demektir. İza erade şeyen fe emruhu gavluhu lehu kün demektir. Yani o bir şeyi istediği zaman e, onun buyruğu nedir? Ona ol demesidir. E, şeklinde bu e, şart cümlesinin cevabı mahzüftür.
Evet, en yegule cümlesi nedir? Haberdir dedik. En yegule onun demesidir. Dolayısıyla yegulenin tahtında hüve faildir. Lehü mef'ulü bih gayri sarihtir. Lam harfi cer, hü mecruru, en yegule müteallakıdır. Evet. Kün yani neyi demesidir? Kün, ol demesidir. Dolayısıyla kün cümlesi nedir? Mekulü kavildir. Biliyoruz ki söylemek anlamı ifade eden e, fiillerden sonra gelen e, cümleye, kelimeye biz mekulü kavil, yani söylenilen cümle anlamında, söylenilen lafız anlamında mekulü kavil diyoruz ve mef'ulü bih oluyor. Dolayısıyla bu mekulü kavil. Dolayısıyla bu cümle nedir? Mef'ulü bihtir. Evet, kün burada e, nedir? Tam fiildir. Tahtında ente faildir. Nakıs fiil değildir. İsmi haberi yoktur. Sadece faili vardır. Tahtında ente faildir. F atıf harfidir ya da istinafiyedir. Yani yeniden başlangıç e, F'sidir, harfidir. Yekünü cümlesi mahsuf müptedanın haber, e, haberidir. Fehüve yekünü demektir. Yani hüve yekünü demektir. Hüve müpteda, yekünü cümlesi haberdir. Yani Allah'ın ona demesidir. Kün ol demesidir. Fehüve o şey yekünü hemen oluverir. Yani fehüve yekünü o şey hemen oluverir şeklinde e, nedir? Mahsuf müptedanın haberidir. E, hüve yekünü cümlesi unutmadan söyleyelim. Hüve yekünü cümlesi e, emruhu en yegule e, isim cümlesi üzerine atfedilmiştir. İraptan mahalli yoktur. Çünkü bu cümlede emruhu en yegule cümlesi de istinaf cümlesi olduğu için İraptan mahalli yoktur. E, biliyoruz ki İraptan mahalli olmayan bir cümle üzerine atfedilen cümlenin de İraptan mahalli yoktur. O yüzden hüve yekünü cümlesinin İraptan mahalli yoktur. Evet, tekrar baktığımız zaman innema nedir? Harftir. Ee, İraptan mahalli yoktur. Nedir? Sükün üzere mebnidir. Emruhu müptedadır. Ee, emru müfret bir isim olduğu için zamme ile merfu olmuş. Emru muzaf, hü muzafün ileyhtir. Yani isim tamlamasıdır. Birinci gelen isim, birinci gelen isme muzaf diyoruz. Bağlanan isim. İkincisi kendisine bağlanan yani muzafün ileyh olan isim. Ve nedir? Muzafün ileyhler daima mecrurdur. Hü zamme üzere mebnidir. E, mahallen ise muzafün ileyh olmakla mecrurdur. İza e, zaman zarfıdır. Şart manasını içeren zaman zarfıdır. Lafzen sükun üzerine mebnidir. Mahallen ise mef'ulü fi olmakla mensuptur. Erade cümlesi muzafün ileyh olmakla mahallen mecrurdur. Erade tek başına baktığımız zaman yani fiili mazi olarak baktığımız zaman nedir? Fetha üzere mebnidir.
Tahtında hüve faildir. Lafzen feta üzere mebni, mahallen fail olmakla merfudur. Şeyen mef'ulü bihtir. Feta ile mensup olmuş. En harftir. Sükün üzere mebnidir. Yegule fiil muzarimiz en ile mensup olmuş. Nasıl mensup olmuş? Fetha ile mensup olmuş. Müfret ve isim olduğu için. Tesniye ya da cemi olsa nun ile veya nunun hasfi ile ne olurdu? Mensup olurdu. Lam harfi cerdir. Fetha üzere mebnidir. Hü zamirdir. Zamme üzere mebnidir. Mahallen ise, mahalli garibinde ise, yani yakın mahallinde, yakın canibinde e, harfi cerin ismi olmakla mecrurdur. Mahalli be'idinde ise mef'ulü bih olmakla mensuptur. Kün emri hazırdır. Sükün üzere mebnidir. Yani harekenin hasfiyle, yani sükün üzere mebnidir. Ente fetha üzere mebni, mahallen ise fail olmakla merfudur. F harftir. E, nedir? Fetha üzere mebnidir. Yekünü fiili muzaridir. Kâne yekünü e, merfudur. Başında nasb ya da cezmeden bir edat olmadığı için merfudur. Ne ile merfu? Ötre ile merfudur. Müfret olduğu için. Tesniye ya da cemi olsa nun ile merfu olurdu. Yekünani, yekününe şeklinde. E, cümle olarak baktığımız zaman yekünü cümlesi nedir? Hüve yekünü cümlesi matuftur. Emruhu en yegule cümlesi üzerine. Evet, tekrar sarf yönünden baktığımız zaman emrun iş anlamında müfret bir isim. Emrun, hü mecrur muttasıl zamirimiz, iza zaman zarfımız, erade e, ifal babından fiili mazimiz, rade ifal babından erade e, olarak gelmiş müfret müzekker gaib sigamız, şeyün müfret isim, çoğulu eşya olarak gelen müfret ismimiz, en eni nasibemiz, fiil muzariyi nasbeden edadım, edat, edatımız e, ve fiili ne yapıyor? Müfret hükmüne sokuyor. Yani isim tevilinde yapıyor. İsim teviline soktuğu için de zaten haber olabilmiş cümlemiz. Yegule, gale, yegulüden fiili muzari'miz, müfret, müzekker, gaib sigamız feta ile mensup olmuş, yegule olmuş. Lam harfi cerimiz hü, mecruru, muttasıl zamirimiz. Evet, normalde harfi cer olan lam nedir? Mecrurdur, esrelidir. E, fakat lillahi gibi mesela nedir? Esrelidir. Fakat zamire bitiştiği zaman, kendisinden sonra zamir geldiği zaman nedir? Fethalıdır. Lihü olmaz, lehü şeklinde fethalı okuruz. Evet, kün nedir? Kâne yekûnüden emri hazırdır. Ee, sarf olarak baktığımız zaman nedir? Ecveftir. Kâne aslı kevenedir. Ee, dolayısıyla ortadaki harfi illetli harf olduğu için ecvef fiildir sarf yönüyle. Fakat e, nahiv yönüyle normalde nakıs fiildir. E, isim ve e, yani ismiyle tamam olmayıp habere ihtiyacı olduğu için e, nakıs bir fiildir, noksan bir fiildir. Yani ismiyle noksandır, habere ihtiyacı vardır. Fakat burada e, ne dedik? Tam fiildir dedik. Bu şekilde tam fiil olarak da gelebiliyor.
Evet, yani sadece fail alıyor. Tahtındaki enteyi fail almış. Evet, F'miz nedir? Harftir, atıf harfidir. Yekûnü yine kâne yekûnüden e, fiili muzaridir. Tabii ki yekûnümüz de tam fiildir. E, yani tahtındaki hüve nedir? Failidir. E, isim ve habere ihtiyacı olan nakıs fiil değildir. Tam fiildir. Nasara gibi nedir? Tam bir fiildir. Yani failiyle tamamdır. Başka bir isme e, ihtiyacı yoktur. Tamamdır failiyle. Evet. E, dolayısıyla yekûnü e, sarf yönüyle ecveftir. E, nahiv yönüyle nakıstır. Fakat burada tam fiil olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu ayeti bitirmiş olduk. Ee, İnşallah bir sonraki ayeti bir sonraki videoya bırakalım. Varsa sorularınız, yorumlarınız bekleriz diyelim. Bir sonraki ayet-i kerimede görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.